Selamlar, ben Hakan Skopedu'dan. Bugün çok güzel bir gün. Yanımda Eylül var. Eylül artık 10 ayın sonunda İtalya'ya geldi, Messina'ya. Onunla bu yolculuğun öncesini ve bugününü konuşacağız. Onunla röportaj yapacağız. Eylül, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Şimdi mikrofonu sana veriyorum. Önce nasıl tanıştık, nasıl sürece başladık, ne kadar zaman sonra bu sonuca ulaştık, o süreçteki yaptıklarımızı sen anlat istiyorum. Ben mikrofonu sana vereyim, hepsini sen anlat süreçle alakalı.
Evet, Mart Nisan gibi birinin önerisiyle sizinle karşılaşmıştık.
Hı. Aynen.
Sizin İtalya'da olduğunuzu ve bize daha fazla yardımcı olabileceğinizi söylemişlerdi.
Evet.
Böylelikle sizinle karşılaşmış olduk. Daha sonrasında ilk önce tabii dil belgemizi aldıktan sonra okul başvurularımızı yaptık. Mayıs ayı olması.
Dil belgen yoktu.
Yoktu, evet.
Bence çok iyi bir örnek.
Evet, dil belgem yoktu. Yani hı hı,
Çünkü dil belgesi olmadığı halde sürece başladık. Risk vardı.
evet.
Söylemiştim bunu ailene ama sen o süreci çok iyi atlattın.
<chuckles> Evet, <chuckles> teşekkür ederim.
Tebrik ederim yine.
Daha sonrasında dil belgemi aldıktan sonra da okul başvurularını tamamladık.
Arada sınavlara da girdin. Bazı sınavlara da girdin.
Evet, evet, evet.
Hatta bir tanesinde aksilikler de oldu.
<chuckles> Evet, internetim gitmişti.
Şöyle bir şey. Sen normal hani biz belki olmaz, bazı şeyler olmaz diye bakarken ama çok sayıda okuldan kabul aldın.
Hı hı. Tabii, evet.
Toplamda 5 bölüm, 3 farklı okul.
Hı hı.
Hatta daha sonra bir tane daha eklendi.
Evet, evet, daha sonra. Hı hı.
Aynen. 4 farklı okul ve 6 farklı bölüm diyebiliriz.
Hı hı.
Vize süreci var.
Evet, vize süreci çok fazlasıyla.
Meşakkatli bir süreçti. Şöyle bir şey oldu, ben anlatayım kısacık.
Evet. Hı hı.
Şimdi Eylül ve kuzeni inşallah Minisu. Onunla beraber iki kişiler aslında ve biz ikisinin de aynı şehre gitmesini, aynı şehirde okumasını öncelikleyerek bir süreç yönetimi yaptık. Burada çalışmanın, butik çalışmanın bir önemi var. Sonrasında farklı farklı okullarda, farklı farklı bölümlerde tercih ettiğiniz oldu. Onlardan biri Messina. Daha yani tam net kararı vermeniz herhalde Ağustos muydu? Ağustos dönemiydi. Merak ediyorum Eylül, mesela bu süreç senin açından da Türkiye'de bir karar vermiş olduğun ve hani ailene söylediğim bir şey, ben yurt dışında okumak istiyorum diye. Finalde çok da kolay bir süreç değildi. Ama sen bu süreçten memnun musun? Duygularını alayım, düşüncelerini alayım.
Ben gayet memnunum bu süreçten yani çok uğraştık her konuda. Vize süreci özellikle oldukça zorlamıştı bizi.
Hiç beklemediğimiz şekilde.
Evet, hiç beklemediğimiz bir şekilde. Hatta ben vizeden red alacağımızdan emindim neredeyse.
Aksilikler olabiliyor gerçekten.
Çok fazla aksilik.
Çok sayıda öğrenci geliyor.
Evet.
Şimdi şey durumu var. Açıkçası herkes bu konuda dürüst davranmıyor.
Hı hı.
Yani maalesef ki. Evet, öğrencinin kabul alma ihtimali var okullardan ama vize süreci tamamen konsolosluğun elinde olan bir şey.
Evet. Aynen.
Ki nitekim onu da yaşıyoruz, yaşadık da.
Hı hı.
Şimdi ben kendim nacizane Skopedu olarak sana hangi konularda destek olduk? Sen bizden hangi hizmetleri aldın? Şu an bu röportajı mesela nerede yapıyoruz?
Şu anda Hakan Bey'in <laughs> yardımcı olduğu evi tutmamızda bize bulduğu evde yapıyoruz.
Gelir gelmez evine girdi.
Direkt olarak evime geldim sağ ol.
Aha.
Hangi konularda? Okul başvurularımızda, burs başvurusunda, vize sürecinde özellikle çok yardımcı oldunuz her konuda yani bize de.
Hı hı.
Daha sonrasında.
Sen her şeyi dahil bir paket almıştın.
Evet.
İlave edeyim ben bazı şeyleri.
Hı hı.
Havalimanında karşıladık.
Evet, havalimanı. Hı hı.
Ben Messina'da yaşamıyorum ama Messina'ya yakın bir yerde, yani çok yakın olmasa da başka bir şehirden çıktık geldik.
Hı hı.
Kısacık anlatayım ben.
Tabii.
Şimdi Eylül'ün geleceği tarih netleşti. Ben planlarımı ona göre yaptım. Eylül için şehir değiştirdim, geldim. Onu havalimanında karşıladım. Bu Eylül'ün ilk yurt dışı tecrübesi.
Evet.
Hatta İstanbul'dan belki de büyük bir şehre ilk çıkışı olabilir yani yurt dışı anlamında da.
<laughs>
Havalimanında karşıladık. Zaten evini öncesinden ayarlamıştık. Evinle yerleştirdik. Ev sahibiyle zaten iletişimdeydik. Ondan sonraki süreçte bütün bürokratik işlemleri hallettik. Artık pazartesi gününden itibaren herhalde.
Evet. <laughs>
Geleli kaç gün oldu? Çarşamba günü geldin.
4 gün olmuştur. Dördüncü gündeyiz.
Aynen, 4 gün oldu. 4. gündeyiz.
Evet.
Peki bu sürece girecek öğrencilere ne tavsiye edersin? Yani İtalya'da eğitim serüvenine başlayacaklar.
Hı hı.
Neye dikkat etsinler, ne konuda birazcık farklı düşünsünler ya da hareket etsinler. Nasıl bir yol haritası çizsinler? Ya da direkt bizimle mi iletişime geçsinler?
Yani bence direkt sizin iletişime geçsinler yani gerçekten.
Sen kendi tecrübenden ne düşünüyorsun? Nasıl geçti bu süreç? Çünkü çok uzun zamandır görüşüyoruz.
Ya evet, benim sürecim gerçekten çok çalkantılı <laughs> geçti yani. Her şey yoktu benim, tamamen spontane gelişti her şeyim yani neredeyse.
Çünkü sen geldiğinde dil belgen yoktu. Evet, düşündüğün farklı bölümler de vardı.
Evet, vardı evet.
Evet, kabul aldığımız bölümler farklı farklı bölümler vardı.
Hı hı. O açıdan karar vermek çok zordu. Yani.
Ama Bu süreçte kendinin bütün sürece adadığını yani. Ben onun farkındayım. Çok şey yaptın.
Hı hı.
Peki sen yani gerçekten benim böyle bir Instagram serim var. Ben olsam ne yapardım? Eğer bu videoyu izliyorsanız Instagram'dan bakabilirsiniz. Sen olsan ne yapardın demiyorum. Sen zaten yaptın.
Evet.
Sence bir öğrenci yurt dışında eğitim düşünüyorsa, İtalya'yı düşünüyorsa, velev ki benle bağlantıya geçmeden önce neye dikkat etmeli?
Hı hı.
Yani hangi konuları organize etmeli?
Bence en önemlisi dil belgesi bu konuda. Belki üniversite başvurularında en önemli.
Dil belgesi olmadan hiçbir şey olmuyor.
Yani hiçbir... Aynen öyle.
IELTS akademik gerekiyor 5,5.
Evet, kesinlikle.
Başka şehir tercihinde mesela benim bir takım yönlendirmelerim oldu ama final kararını siz ailenizle beraber verdiniz.
Hı hı. Evet, evet.
Şu an data analizi okumak istiyorsun.
Hı hı, data analizi.
Neden bu bölüme tercih ettin? Neden bu bölüme karar verdin?
Ben zaten sayısal öğrencisiydim yani en başından beri. Evet, <laughs> evet.
Biliyorum bunu. Aha.
O yüzden yani yazılımla alakalı bir bölüm istiyordum zaten en başından beri.
Evet.
O yüzden de hani veri analizini de araştırdığımda gerçekten tam benim için bir bölüm olduğunu düşündüm daha doğrusu. Benim karakterime daha uygun bir bölüm olduğunu düşündüm.
Ben zaten en başında da bilgilendirmiş.
O yüzden
Umarım çok başarılı olacak Eylül.
umarım.
Eylül'le iletişimimiz bugüne kadar devam ettiği gibi hala devam edecek bundan sonra da.
Hı hı.
Hatta şöyle bir şey oldu. Ben İtalyan numarasıyla Eylül'ü aradım. Aa dedim, bak benim numaramı kaydet. <laughs> Ararsın bir şey olursa. Eylül, ben çok teşekkür ederim bu kısa video için. Bu videonun devamını çekeceğiz. Şu an Eylül'ün buradaki ilk günleri. Eylül bir işlemlerini tamamladık artık pazartesiden itibaren. Daha sonrasında tekrar geliriz, ziyaret ederim onu. Benim burada önemsediğim bir şey var her zaman. Bu bir süreç. Biz tabii ki herkesle aynı başarıyı elde etmek isteriz. Benim için en önemlisi o ama finalde bu özveriyle alakalı ki teşekkür ederim. Hem ailesi Ergün Bey hem Eylül. Süreç Eylül özellikle yani kısa sürede, yani ben IELTS skorunu aldığı gün gerçekten kutlama yaptım yani çok sevindim. Çünkü hiçbir öğrencinin bir yıl kaybetmesini istemem. Aynı şekilde vize süreci de aynı. Çok yani zor ilerledi. Hatta sadece vize süreci için ayrı bir YouTube videosu yaparız. Aynen. Var mı söyleyeceğin, ekleyeceğim bir şey?
Yok. Her şey için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben bunu hep söylüyorum.
Hı hı.
Bu sürecin herhangi bir aşamasında biz öğrencimize destek olmak adına, yani nasıl havalimanına gelmek, ya bunların hepsi bizim için hem maliyet hem de zaman ama hiçbir şekilde bundan rahatsız değilim. Daha önce de başka öğrencilerimiz için bunları yaptık.
Çünkü onların ilk adımlarında yanında olmak, o yol haritasını çıkarttıktan sonra sonucu, o final kısmını görmek bizim için çok kıymetli. Ben sana, ailene teşekkür ediyorum. Sana çok güzel bir eğitim hayatı diliyorum. Zaten iletişimimiz devam edecek. Eylül artık Skopedu ailesinin bir üyesi. Teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ediyorum. <laughs>
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İtalya'dan, Messina'dan selamlar.